Ben bir ajans sahibiyim ve evet, zaman zaman ben de yeni ekip arkadaşlarımızı seçmek için mülakatlar yapıyorum. Şunu açıkça söyleyebilirim. Bazen mülakata gelen kişinin şirketimiz hakkında hiçbir bilgisi olmadığını, bizi tanımadığını fark etmek daha en baştan olumsuz bir havaya sebep oluyor. İşte bu yüzden doğru bir hazırlık gerçekten fark yaratıyor. Bu videoda kendi deneyimlerime dayanarak sana mülakat öncesi uygulayabileceğin beş basit ama çok etkili adımı öğreteceğim. Özellikle birinci ve son adımı ciddiye alırsan mülakatta kendini çok daha rahat ve güçlü hissedeceksin. Üstelik videonun sonunda reddedildiğimde çok üzüldüğüm, sonrasında iyi ki reddedilmişim dediğim bir mülakat anımı da anlatacağım. Hazırsan başlayalım. İlk adımımız şu: karşındaki insana ben rastgele gelmedim, sizi özellikle seçtim hissini vermek. Bunun için yapman gerekenler çok net. Önce şirketin web sitesine girip güzelce incele. Ne yapıyorlar? Hangi alanda iyiler? Sonra en az iki projelerini ya da başarı hikayelerini detaylıca incele veya oku. Bu sana hem sorular sorarken özgüven verecek hem de karşındaki kişiye gerçekten ilgili biri olduğun izlenimini verecek. Ayrıca böyle işte LinkedIn'dan şirket çalışanlarına da göz atabilirsin. Belki ortak tanıdıklarınız vardır, belki de şirket kültürü hakkında ipuçları yakalayabilirsin. Ve bu adımla küçük bir egzersiz yap. Bir kağıt al ve kendine şunu sor. Bu şirkette neden çalışmak istiyorum? Bu soruya içten bir cevap bulduğunda mülakatta sadece sözlerin değil, beden dilin bile çok daha doğal ve güçlü olacak. İkinci adımımız hazırlıksız yakalanmamak. Bir mülakatta sadece soruları cevaplayan pasif biri olmak istemezsin. İyi bir mülakat karşılıklı bir diyalog gibi akmalı. Bunun için önce kendine şu üç temel soruyu hazırlamalısın. İlki, bize kendinden bahseder misiniz? İkincisi, neden bu pozisyon? Üçüncüsü, en güçlü yönünüz nedir? Biliyorum temel bunlar. Bu cevapları hazırladığında aklın daha net olacak. Aynı zamanda sen de soru sormalısın. Bu seni ilgili ve özgüvenli gösterecektir. Sorabileceğin üç güçlü soruysa şunlar. bir. Takım yapınızın nasıl olduğunu sor. iki. Bu pozisyonun başarı kriterleri nelerdir? üç. Ekibin günlük rutininde öne çıkan şey nedir? Bu sorularla mülakatı sadece bir sorguya değil, kaliteli bir sohbete dönüştüreceksin. Üçüncü adım kendini dışarıdan dinlemek. Kameranı aç, kayda bas ve üç dakika boyunca doğrudan konuş. Örneğin şöyle başlayabilirsin. Merhaba, ben Mennan Şahin. Daha önce şu şu projelerde yer aldım. Veya bu senin ilk iş deneyimin olabilir. O zaman şöyle devam edebilirsin. Bu benim ilk profesyonel deneyimim olacak ama şu şu konularda çok iyi olabileceğime inanıyorum. Burada önemli olan mükemmel konuşmak değil. Ses tonunu, mimiklerini, beden dilini fark etmek. İlk seferde garip hissedeceksin, bu normal ama ikinci ve üçüncü kayıtta kendini çok daha rahat, akıcı ve güzel göreceksin. Unutma, onlar seni dinlemeden önce sen kendini duymalısın. Dördüncü adım, mülakat günü kafayı lüzumsuz şeylere takmamak. O gün ne giyeceğini düşünerek stres yaratma.
Fiziksel bir mülakata gidiyorsan kıyafetini mutlaka ama mutlaka bir gün önceden hazırla. Uyumlu ol ve tabii ki temiz ol. İstediğin rengi, istediğin tarzı giyebilirsin. Gerçekten kimse sana bu rengi neden seçtin diye sormayacak. Aa, turuncu kravat takmış ya, bundan adam olmaz demeyecek diyorsa ve bu yüzden o iş yerine alınmıyorsan zaten Allah seni koruyor <laughs> demektir. Buna emin ol. Öyle bir yerde ne işin var? Ne yapacaksın? Boş ver. Online mülakatsa kıyafetine olduğu kadar arka planına da dikkat et. Kameranı, ışığını ve internet bağlantını kontrol et. Çünkü kötü bir bağlantı veya karışık bir arka plan daha sen konuşmadan kötü bir izlenim yaratabilir. Ve son adım, mülakat sabahı zihnini rahatlat. Derin bir nefes al ve her nefeste şu cümleleri içinden geçirerek odağını topla. Ben buraya elimden geleni yapmak için geldim. Onlar da beni tanımak istiyor. Hata yaparsam bu dünyanın sonu değil. Kendim olmam yeterli. Veya bir deneyim daha kazanıyorum. Bu küçük egzersiz seni sakinleştirir ve ana odaklanmanı sağlar. Bir de bonus hatırlatma. Bilmediğinde susmak ayıp değil. Unutma, mülakat sadece bilgi testi değil, aynı zamanda duygu testi. Bazen seni konuşturmak isterler. Sadece nasıl düşündüğünü görmek için. Bir soruya cevap veremediğinde panik yapma, sakin ol, dürüst ol. Bu konuda çok fazla bilgim yok ama öğrenmeye açığım demek her zaman etkileyici olacaktır, emin ol. Bilmediğini gizlemek ya da manipüle etmeye çalışmak genellikle kötü bir izlenim bırakır. Gerçekleri söylemekse her zaman seni bir adım öne taşır. Unutma, mülakat bir sınav değil, bu bir tanışma. Sen kendini anlatıyorsun, onlar da seni anlamaya çalışıyorlar. Ve şunu da bil. Eğer bu beş adımı yaptıysan gerçekten birçok kişinin önündesin demektir. Yani şimdiden büyük bir yol aldın ama bazen mülakatlar istediğimiz gibi geçmeyecektir. Bunun seni yıldırmasına izin verme. Çünkü bazen bugün çok istediğin bir şeyin olmaması yarın daha iyisinin önünü açacaktır. Bunu ben yaşadım. yirmi iki yaşımda işe girmek üzereydim. Hem de o yaşta spiker olmak isteyen biri için hayal olabilecek bir seviyede bir televizyon kanalı olan ve en çok izlenen haber bülteninin yayınlandığı A T V Ana Haber'de. Fakat son anda dönemin genel yayın yönetmeni sesimi ve diksiyonumu beğenmediği için reddedilmiştim. O gün çok üzüldüm ama tabii ki çalışmaya devam ettim. Hızımı alamayıp T R T bir Ana Haber'de işe başladım. T R T benim için gerçek bir okul oldu. Hayranı olduğum isimlerle çalıştım. Çok şey öğrendim. Şimdi geriye dönüp baktığımda şunu görüyorum. Eğer o gün A T V'de işe girseydim, muhtemelen bugün burada bu işi yapıyor olmayacaktım. Hayat böyle işliyor. Şu anda yaşadığın her an ileride çok daha büyük bir bütünün parçası olacak. O yüzden lütfen hiçbir mülakatın sonucuna göre kendini değersiz hissetme. Bu arada işi kaparsan bir gün beni bir yerde de görürsen bana da bir çay ısmarla. Görüşürüz.